Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün sizlerle çocuklar için böyle minik tatlış bir çanta yapacağız. Daha önce kağıt iple yapmıştım böyle çantalar, hatırlıyorsunuzdur. Bu sefer kartopu gipsi kullandım. Fakat siz bu ipi bulmakta zorlanacaksınız. Çünkü artık üretimi yok. Bunun yerine Nako Sport Wool kullanabilirsiniz ya da 5-6 milimetre tığa ya da şişe uygun herhangi bir kalın iple ya da evde hangi ipiniz varsa onları katlarını çoğaltarak kalınlaştırıp yapabilirsiniz. İhtiyacımız olan malzemeler ayı için kullanacağımız renk, ayının ağzı ve burnu için kullanacağımız renkler. Tercihen siyah göz ve beyaz göz bebeği efekti vereceğimiz dikiş ipi. Dilerseniz boyayabilirsiniz de. Ayrıca benim şu an yanımda olmadığı için yapamadım ama yanaklarına da kendi allığınızdan kullanabilirsiniz. Eve gidince kullanacağım. Fotoğrafta öyle gözükecek. Videoda öyle değil ama kendi allığınızla renklendirme yapabilirsiniz. Sapı için de dilerseniz pamuk halat kullanabilirsiniz ya da benim videonun sonunda bahsettiğim sap örme tekniğini kullanabilirsiniz. Sanırım hepsi bu kadardı. Hadi hazırsanız tarife geçelim. Evet, başlıyoruz. Öncelikle sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapacağız. Zaten tamamı sık iğnelerden oluşuyor ve arttırmalarımız, eksiltmelerimiz olacak. 4, 5 ve 6. Açılmasın diye şurayı bağlayacağım. Bir de bunun bağlaması tekniği vardı. Ama o beni baya baya zorluyor. Böylesi daha kolay olacak. Bu ipi de işaretleyici olarak kullanacağım. Evet. Her yuvanın içerisine 2 sık iğne yapıyorum. Toplam 12 sık iğnem oldu. Devam ediyorum. Şimdi bir tane normal örüyorum. Diğer yuvaya çift batıyorum. Bir tane normal ördüm. Şimdi çift. Bir ör bir arttır diyoruz buna. Gözüküyordur umarım.
Şu anda 18 ilmek olmuş olması lazım matematiksel hesaplarıma göre. Ama ha 18 olmuş, ha 19 olmuş, ha 17 olmuş. Çok da bir şey fark etmiyor. Bir sonraki sırada 2 örüp bir arttırıyoruz. Toplam 24 ilmeğimiz oluşmuş oldu. 24 ilmek oluştuktan sonra şöyle kaba taslak kafamda kurguluyorum bunu. 12, yani 2'ye bölsem 2 yüzünde 12 olacak. Buradan 2, buradan 2, 4. Şöyle tam ortayı buluyorum. 4'er ilmekte arttırma yapacağım başlangıç noktalarında. Yani şöyle 2'ye kıvırdığımız zaman, ya da bunu direkt buradan başlatayım. Nasıl olsa bu bir yuvarlak. Başlangıç noktasında 1, şöyle 2, 3 ve 4. 4 ilmeğe bunu yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek örüyorum. Ve 4 ilmeğe yine 3 ve 4. Şimdi yeniden 8 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine başlangıç noktasındayım. Bu sefer herhangi bir arttırma yapmadan sıranın tamamını düz örüyorum sık iğne olarak. Yine başlangıç noktasındayım. Şöyle bir bakıyorum çantamın genel çehresine nasıl oluşuyor yüzü. Gayet de hoş oluyor şu an. Bu arttırma sayesinde o etkiyi yaratmış olduk. Şimdi 5 ör 1 arttır şeklinde tekrar son bir arttırma yapacağım. 2, 3, bu tarafa mı gitmeliyim? Şöyle 4, bu da 5. Şimdi arttırma yapıyorum.
2, 2 tane fazla ilmeğim var burada. Onları da normal örüyorum. Yine sıranın başına geliyorum. Bu zaten minik minik bir çanta olacak. Çanta, küçük çocuğunuz varsa çanta olarak kullanabilirsiniz. Yoksa kendinize tatlış bir cüzdan olarak kullanabilirsiniz. Eğer hayal ettiğim gibi olursa tabii. Şu an bir arttırma daha yapmayı düşünmüyorum ama bakalım belki bir sonraki sırada fikrim değişebilir. Arttırırsam haberiniz olacak zaten. Bir arttırma daha yapacağım. Yine 5 ör 1 arttır. 2, 3. Bir arttırma daha yapıyorum. Son bir tane ilmeğimiz boşta kalıyor. Onu da normal örüyoruz. Yine bir sonraki sıraya geçiyoruz. Artık arttırma falan yok. Buradan sonrası her sıra dümdüz örülecek. Evet. Buradan itibaren 11 sıra ördüm. Şimdi 12. sırayı öreceğim. Bakın böyle oldu. Şu aşağıda bir sivrilik hissettiğiniz zaman şöyle elinizle düzelterek şekil verebilirsiniz çantaya. 12. sırada yine başlangıç noktasından itibaren 5 ör 1 eksilt yapacağım. 3 ördüm. 4 ve 5. Eksiltmeyi de şöyle yapıyorum. Şu ilk ayrımına giriyorum. Ön lobları deniyor bunlara. İkisine birden girdim. Hop, bunun içinden geçirdim. Ve eksilmiş oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Yine yapacağım aynı şeyi. Gözüküyor mu? Daha yakından göstereyim. Şuraya giriyorum. Hani ilmeğimizin şöyle iki tane ipi vardır, yuvası vardır. Şöyle birinciye girdim. Bir sonraki ilmeğe de girdim aynı şekilde. İpimi doladım ve üçünü tek seferde çektim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıra sonuna kadar bunu yapıyorum. Evet, başlangıç noktasına geldik. Şu anda çantamız bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu tatlı ayıcığın kulaklarını yapalım. Evet, şimdi kulak yapmaya başlıyoruz. Yine sihirli halka içerisine 6 sık iğne yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Mesela şu an ayı yapıyoruz. Ayı da 6. Domuz yapmak istiyorsunuz diyelim. Domuzun kulakları daha sivri olduğu için 3 ile başlayıp 3, 6, 12 diye arttırarak daha sivri bir kulak elde edebilirsiniz. Yani bu suratı farklı renklerde ve farklı kulaklarla bin bir çeşit hayvana çevirebilirsiniz. 2, 4, 6 demiştik, evet. Çünkü ben yapacağım ama hepsinin kulağı için ayrıyeten video çekmeyi düşünmüyorum. Orada birazcık da kendi yaratıcılığınızdan faydalanmalısınız. Ya bu da çantanın başındaki gibi. İlk sırada her yuvaya çift batacağım. 12'ye çıkacağız. Sonra bir ör bir arttır yapacağım. Ardından 4 sırayı hiç arttırmadan öreceğim ve kulağım hazır olmuş olacak. Evet, ikinci kulak da bitti. Her zaman söylediğim bir şey var. Sayılar önemsiz diye. Bakın aynı elle, aynı tığıyla yapılmış iki tane kulak var elimizde ve ikisi birbirinden farklı. Şunu daha sağlam, daha rahat bir kafayla <laughs> yaptım ve bu biraz daha gevşek olmuş. Şunu yaparken biraz gergindim. Telefon geldi. Gerildim ve bu sert ve birazcık da küçük olmuş. Böyle şeyler olduğunda işte atıyorum bir sıra daha örebilirsiniz. Ya da işte benim verdiğim sayılarla elinizdeki kulak abes durdu. Taktınız buraya, çirkin durdu. Bir sıra daha arttırarak yapın ya da işte burada bir arttırma daha yaparak yapın. Bir şeyleri böyle kendi çabanızla düzeltmeye çalışın. Çünkü verilen tarifler insanların yaratıcılığını köreltiyor. Ben buna artık eminim. Ben de size tarif veriyorum ama tarif verirken bir yandan da kendiniz bir şeyleri nasıl güzelleştirebilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Herkesin bu tarif olayından kurtulmasını istiyorum.
Yani genel geçer şeyler dışında. Mesela sık iğneyi nasıl yaparız, onun tarifine ihtiyacımız var ama sık iğne yapmayı bilen, şunu yapmayı bilen bir kişinin şunun da tarifine ihtiyacının olmamasını istiyorum. Neyse, yine çok konuştum. Devam edelim. Bunları yaptıktan sonra ipini böyle benim gibi hemen kesmeyin. Diğerinde öyle bir hata yaptım. Şuraya bir zincir çekiyorum. Şöyle dikiş için uzunca bir ip bırakıyorum. Evet, bunları şöylece ayırıyorum. Şimdi açık renkten ağız yapacağız. Yani o ayıların ağzındaki yuvarlak şeyden. Yine sık iğne içerisine başlıyorum. Bu sefer trabzan kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu yuvarlak şeylerin hepsi 6'dan başlıyor. Yine öncelikle sık iğnenin içerisine 2 zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 trabzanı yaptım. İpi çektim. Şöyle ipi arkaya atıyorum. Şuradan ilmek kaydırma yaparak birleşeceğim şuraya. Şimdi bunu buraya bağlayabilirim. Nasılsa arkada kalacak diye şöyle de rahatça kesiyorum. Şimdi bir trabzan, bir arttırma şeklinde bir sıra daha yapacağım. Bir trabzan, ilk yukarı çıkışta 2 zincir kullandım. O zinciri bir trabzan sayıyorum. Bir sonraki yuvaya çift batıyorum. Yine bir ör bir arttırır şeklinde sıra sonuna geliyorum. Yine ilmek kaydırıp başlangıç noktasına battık. Burada bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimi uzunca dikiş için kesiyorum. Şöyle sıkıladım. Şöyle de açtırıyorum. Hafif bir büzüşme oluyor çünkü. Böyle. Şimdi bunu buraya dikeceğiz. Buraya da kulaklarımızı dikeceğiz. Göz içinde iki tane düğmeye ihtiyacımız olacak. Bir de ağzına siyah iple nakış yapacağız. Burun ve ağız çizgisi için. Evet, şimdi şu kısma üçgen şeklinde burnunu işleyeceğiz. Şuradan şöyle giriyorum.
Bu arka tarafa doğru değil de şuradan şu şekilde girip yine ortadan çıkıyorum. Önce üçgenimi oluşturacağım. Sonra onun içerisini dolduracağım. Şöyle. Az önce teknik bir aksaklık yaşanmış. Şu kısımları gösteremedim. Şöyle iki tarafından başlayıp burayı böyle bu şekilde dolduruyoruz iple. Şuradan şöyle bir çizgiyle aşağı indim. Bir de şöyle gülümseyen bir ağız yaptım. Şimdi bunu buraya dikeceğiz. Çantanın bitiş noktasını şöyle saklamıştım. Onu arkaya alıyoruz. O arkada kalıyor ve bunu buraya ortalayıp dikiyoruz. Şöyle ipimi arkaya alıp saklıyorum. Dikildikten sonra böyle gözüküyor. Şimdi gözlerimizi yapalım. Gözlerin nerede durduğu sizin baktığınız zaman hoşunuza giden bir yerde durması önemli. Çok da önemli değil sayısal olarak. Sadece sık iğne sırası olarak aynı yerde olmalarını ve ağza ve buruna uzaklıklarının eşit sık iğnelerde olmasına dikkat edin. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. İsterseniz böyle koyun, isterseniz böyle. Ben şöyle koyacağım. Bunu da beyaz iple dikiyorum. Göz bebeği etkisi yaratacağız orada. Gerçi 4 tane deliği var. Düğme alırken dikkat edin. 2 tane deliği olursa daha güzel oluyor göz. Ben şu an elimdekiyle idare ediyorum. Aslında düğme almaya gitmiştim ama nedense açık renk düğmenin yakışacağını düşünmüştüm. Yanılmışım. Şimdi bakıyorum şuradan üst sırada şurası diğer göz için uygun. Evet, suratımız ortaya çıktı. Şimdi kulaklarımızı dikiyoruz. Kulaklar için bir tanesini ben yanlışlıkla böyle kısa kesmiştim. Uzun iple başlayacağım. Buradan artanı buna ilave ederim diye düşünüyorum. Benim çok simetrik kaygılarım yok. Onun için gözüme hoş gelen yere dikeceğim şu şekilde. Ama sizin için çok önemliyse diktiğiniz sıra sayısını, aradaki boşluğu simetrik şekilde ayarlayabilirsiniz.
İlk kulağımızı diktik. Şimdi diğerini buraya dikiyoruz. Şimdi sap yapıyoruz. Anglez tekniğiyle sap yaptım. Ben YouTube'dan bir video buldum, yaptım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Belki bir gün ayrıyeten bunun için de bir video çekerim. Çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Sap olarak da böyle bir şey tercih ettim. Sonra sapları şu iki yanından içine dikeceğim. Dilerseniz şunun üzerine yine bir kumaş koyup her zamanki benim astarlama tekniğimi kullanıp içine diktikten sonra yerleştirip tersi dışında kalacak şekilde içine yerleştiriyorsunuz ve buraya katlayıp şu şekilde terleyerek dikebilirsiniz. Astarlarsanız içindeki şu dikişler gözükmemiş olur. Ama benim için çok da büyük sorun teşkil etmiyor onlar. Ben öyle bırakacağım. Astarlamayacağım yani. Evet, sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.